Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft FutbolCraft map'ini çekiyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Alp. En iyi map'ime karşınızdayım. Map adı FutbolCraft. Futbolla ilgili soruları bilip ilerleyin. Kurallara ve Türkiye teşekkürler. beş G S beş ve beş V C toplam on beş soru. Kurallar: görüş mesafesi uzak. Bu bende kastığı için bu böyle kalsın. Ya da dur yapak ya. Yumuşak ışınlandırma maksimum. Tamam. Parçacıklar tümü. Tamam. üç D görüntü kapalı. Tamam. Parlak parlak. Görüş açısı normal. Açısı. Tamam. Zorluk barışçıl. Game Mode iki. Tamam. Aynısı. Başlamak için butona bas. İyi eğlenceler. Map'i sonunda puanı verip bulabilirsiniz. Başlamak için buton. Muslera hangi takıma penaltı golü atmıştır? Ben Galatasaraylıyım. Hangisini attı ki ya? Galatasaray kaç yılında kurulmuştur? Bana unuttum vallahi. Ha. Galatasaray Sneijder nerelidir? Sneijder şeyli ya, Hollanda. Drogba hangi takıma topu gol atmıştır? Elazığspor maçında hangi oyuncu penaltı kurtarmıştır? Heh, tamam, ben Fenerbahçe. Fenerbahçe kaç yılında kurulmuştur? bin dokuz yüz yedi tabii ki. Fenerbahçe'nin rövaşata ünlü oyuncusu Musa Sow. U E F A'da kaç kupa kazanmıştır? Vallahi takip etmiyorum ki. U E F A'da kaç kupa kazandı?
Fenerbahçe'nin başkanı kimdir? Kim lan bu? Aykut Kocaman. Önce Fenerbahçe'de oynamamıştı. Oynamamıştı. Alex oynadı. Anelka oynadı. Semih oynadı. Hagi oynamadı. Taş kaç yılında kurulmuştur? bin dokuz yüz üç. Taşlı Almeida nerelidir? Almeida nereli lan? Beşiktaş'ın başkanı kimdir? Fikret Orman, Aziz Yıldırım. Beşiktaş'ta kim oynamamıştır? Semih Şentürk. Beşiktaş hangi zaman dokuz iki yenilmiştir? Beşiktaş fanlar. Beşiktaş fanatik. Beşiktaş fanlar. Ben Beşiktaş tutuyorsam Yo, tutmuyorum ki ben Beşiktaş'ım. Ne? Galatasaray tutuyorsam fanatik değilsin. Fenerbahçe değilsin. Nasıl ya? Sürpriz odası. Başla. Vay, güzel yapmışlar. Uuu, süper. Süper. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitti. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.